Let me get this clear, 'cause I had no idea. Too much, I feel like I did too much. Let's get all of y'all. Yeah, I need all of y'all. I feel like I did too much. I feel like I did too much. Yeah, let's party on. Yeah, I need all of y'all.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir video çekeceğim. Bu arada saat 00 00.30'a çekiyorum ve 14 Mayıs Cuma arkadaşlar. Ben videoları önceden çekiyorum, sonradan yolluyorum bu videoları. Arkadaşlar burada şey yapıyorum. Burada siz buraya boş verin, ben konuşmak için bunu bilerek yaptım. Arkadaşlar ben böyle şeyler çekebilirim. Burada kar adlı bir karakter yaptım arkadaşlar. Soğuk ile alakalı. İşte zaten siz de göreceksiniz. Mesela işte kar ile alakalı şey video geldiği için arkadaşlar kusura bakmayın, sürekli E, M diyorum. Ya konuşacaklarımı önceden ayarlıyorum ama yine de böyle biraz heyecan oluyor gibi oluyor arkadaşlar. Konuşamıyorum. Cidden kusuruma bakmayın. İşte burada saç maç düzenleme yapıyorum. İlk başta ben konuşayım arkadaşlar. Siz dinleyin. Arkadaşlar ben kullandığım uygulamadan şey yapıyorum. Ses kaydediyorum. Yani videodan ses kaydetmiyorum arkadaşlar. Çünkü videodan ses kaydedince ne bileyim değişik oluyor. Hoş olmuyor. Hem buradan ses efekti de verebiliyorum da yine video. Her neyse. İşte bunun ateşli versiyon, ateş ile olan versiyonu olabilir. İşte elementlerle olan versiyonlar gelebilir yani eğer isterseniz. Bunun için az bir like olan 10 like isteyeceğim. Tabii eğer istiyorsanız atabilirsiniz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.